Güven Oto, Akhisar'da 7 yıldır güvenin ve kalitenin adresi. Motor, şanzıman, ön ve arka takım, fren sistemleri, periyodik yağ bakımı ve ağır bakımları. Araçlarınızın tüm mekanik ihtiyaçlarını tecrübeli usta kadromuzda garantili hizmet anlayışıyla karşılıyoruz. 500 metrekarelik geniş servis alanımızda aynı anda 25 araca birden hizmet verebiliyoruz. Yerli ya da yabancı tüm binek araçlar kabul edilir. İhtiyaç halinde kurtarıcı hizmetimiz de her zaman yanınızda. Vize öncesi hazırlıkları da pratik çözümlerle sizin için kolaylaştırıyoruz. Servisimizde conta kaçak testi, kompresör testi, bilgisayarla arıza tespiti yapılmaktadır. Araçlarınız adresinizden alınıp adresinize teslim edilir. Adres Sanayi, Gölmarmara yolu üzeri, Trabzon Vakfıkebir Ekmek Fırını ara sokağında bulunan Güven Oto Akhisar'da güvenin simgesi olmaya devam ediyor. Randevu almak için iletişim 0542 338 99 79 veya 0553 456 73 52. Güven Oto, güvenin adresi.